Lig Bursa gecenin ilk maçında Korteks ile Alkolik Bilbao karşı karşıya geldi. Gerçekten iki takımı da kutluyorum. Müthiş centilmence mücadele oldu. İki tarafta sadece spor yapmayı, top oynamayı düşündüler. O yüzden çok müthiş bir mücadele oldu. Kazanan Korteks oldu. Korteks ilk başladığı gibi değil, kendinden daha emin. Çok pas yapıyorlar, rakibi yoruyorlar. Müthiş mücadele ediyorsunuz. Yani çok uyumlusunuz. İlk önce Batuhan'la başlayalım. Alkolik Bilbao bu akşam olmadı. İlk yarıda maalesef çok fark oldu. yedi sıfır bitti. Ee, ikinci yarıda arkadaş dahil oldu oyuna. Biraz oyunu değiştirdi ama yani oyuna girince farklı oldu.
Kaç kaç bitti tam?
on bire dört.
Ya
İkinci yarıdaki direncinizi ortaya koysaydınız.
ikinci yarı çok koştu, çok yoruldum.
Evet.
En yorulduğum maç. Abiler iyi pas yapıyor. Tebrik ederim.
Maalesef pas takımı olduğu için çok yoruldum.
Harbiden tebrik ederim. Sakatlık oldu Furkan. İnşallah bir şey yoktur yani yenilmişiz. Önemli değil benim için. Furkan'ın dileği.
Buradan Furkan için de geçmiş olsun diliyoruz.
Umarım bir şey yoktur.
İnşallah acil şifalar ver Allah inşallah.
Ben tebrik ederim abi.
Ayağınıza sağlık. Çok centilmence oynadınız. Tebrikler arkadaşım. İlerleyen maçlarda başarılar. Evet abicim. Aynı şekilde sizler de büyük örnek, onlara örnek oldunuz. Yol gösterdiniz. Onlar da gösterdiğiniz yoldan gittiler. Centilmence oynadılar.
Zaten
Yenilmeyi de bildiler.
evet.
Siz de yenmeyi bildiler.
Onlar tebrik ederim. Zaten yaş olarak da hep yarı yaşımızda kardeşimiz yaşımız.
Evet. Kardeşleriniz.
E ben de ben kendi şahsım olarak zaten yirmi beş senedir kurumsal amatörlüğünde top oynuyorum. Tecrübemizle arkadaşlar hem rakibe hem kendi arkadaşlarımıza onun tecrübemizi yansıttıysak ne mutlu bize.
Evet.
Arkadaşlarımıza
Korteks'in gecenin yıldızlarından Erdal.
Arkadaşlarım olmasa ben yıldız olamazdım. Hepsinin ayağına sağlık. Şaka bir yana e, kardeşlerimizi kutluyorum. İyi mücadele ettiler. İyi maç oldu. Maksat spor, birlik, beraberlik, kardeşlik.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Spor hiç önemli değil. Yenebiliriz de yenilebiliriz de. Önemli olan dostluk.
Sizlerde, sizlerde şu var gözlemlediğimiz, siz takım olarak oynamayı da oynatmayı da yani birey birey seviyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii.
Herkes kalenin önünde de olsa pas vermeyi tercih edebiliyor.
Tabii.
Çok güzel arkadaşlar var. İnşallah örnek olursunuz.
İnşallah.
İlerleyen maçlarda başarılar arkadaşlar.
İnşallah. Sağ olun.
Ayağınıza